Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Thümme letus'elunne yevme idin anin naim. Sonra yani artık bu dünya hayatı bittikten sonra ahirette bir hesap başlayacak. Bütün insanlar dirilecek ve Rabbinin huzurunda bir hesap verilecek. İşte artık sonra yani mahşer gününde siz bütün bu size verilen bütün nimetlerden dolayı hesaba çekileceksiniz. Demek ki nimetler boşuna verilmiyor ve bu nimetlerin kıymetini bilmek, şükrünü eda etmek gerekir. Şükür de kulluktur. Dolayısıyla bu ihmal edildiği zaman ahirette bunun hesabı sorulacak. Bu nimetin kıymetleri bilindiği zaman da mükafat olarak sevaplar ve cennet ikramında bulunacak. Rabbimiz Celle Celaluhu elimizde bulunan bütün nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Tabi nimet deyince insan şu hataya düşebiliyor. Neyim var ki diyebiliyor bazen insan. Niye gözü yükseklerde? Hep kendisinden seviye itibariyle yüksek olanlara baktığı için elindeki nimetin kıymetini bilmeyebiliyor. Bu sefer şükretmiyor, nankörlük ediyor, kanaat etmiyor, sabretmiyor, vefakar ve sadakatli davranışlarda bulunmuyor ve günaha girecek işlere tevessül ediyor. Oysa elimizde bulunan nimet, yani bir insan evi vardır, bu büyük bir nimettir. İlla villası olmasına gerek yok. Evi olmayan insanlar var. Kirada olan insanlar var. Efendim kirada olmayıp sokakta kalan insanlar var. Bugün evsiz, vatansız insanlar var. Yani Amerika gibi ülkelerde bile evsiz insanlar tabiri vardır. Sokakta kalıyor insanlar, evleri vesairesi yok. Yani dünyanın geneline de baktığımız zaman insan nasıl bir durumda olursa olsun muhakkak kendisinden seviye itibariyle, ekonomik itibariyle daha alt durumda olan insanlar vardır. Kişi nimetin kıymetini bilmesi lazım. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki siz maddi imkanlar bakımından yukarıda olanlara bakmayın. Ya bakmayın diyor. Siz sizden seviye itibariyle aşağıda olanlara bakın ki bu da nimete karşı nankörlüğü engeller, şükrünüzü artırır. Ve bu da kişiyi mutlu kılar. Yoksa bizden yukarısına baktığımız zaman ya onun arabası var, benim niye yok? Onun yazlığı var, kışlığı var, benim niye yok? Efendim o şöyle tatile gidiyor, ben niye gidemiyorum? Onun efendim aylık geliri şu kadar, benim niye yok? O falanca filanca makamda, benim niye yok? Onun tarlası, bağ bahçesi, hayvanları, efendim ineği, şunu, kuzusu, koyunu var, benim niye yok diye düşündüğümüz zaman sonu gelmez. Hadi diyelim zenginliğimiz arttı. Diyelim ki 3 bin lira maaş aldı, 5 bin aldı, 10 bin aldı. Yine insanın gözü yukarılarda olur. Efendim araba markası 12 efendim 200 bin liraydı da efendim benimkisi niye 300 bin liralık değil, 500 bin liralık değil, niye falanca marka değil, niye efendim son model çıkan değil, bunun sonu gelmez. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altta olana bakın diyor. Elimizde imkanımız var. Efendim ailesi olan Bekarlara bak, elhamdülillah evli. Evlenemeyip de ömrünün sonuna kadar bekar olarak ölen kadınlar var. Bekar olan ölen efendim genç erkekler var. Bu da bir nasiptir. Demek ki elimizde bulunan nimete şükredeceğiz. Çocuklarımız var. Çocuğu olmayanlar var. Çocuğu olup da efendim engelli olanlar var. Yatağa mahkum olanlar var. Zihinsel özürlü olanlar var. Her halükarda insan elinde bulunan nimete şükredecek. Ya hocam benim evimde yok, kiradayım, gelirim de az. Şükret. Ya hocam neyime şükredeyim diyor. Bak sıhhatlisin, bak afiyettesin. Şimdi hasta olan insanlar var. Diyaliz makinelerine bağlı olan insanlar var. Haftada birkaç saat, birkaç gün gidiyor. O birkaç saat orada diyaliz makinesine bağlı kalıyor. Şimdi Allah-u Teala ne büyük bir nimet verdi vücudumuzda. Muhteşem bir makine var. Şimdi o makineye bağlı insanlar. Böyle bir hasta kardeşimizle konuştum. Hocam dedi, sen biliyor musun dedi, ben korona geçirdim sonra iyileştim. Bir de bende böbreğimde rahatsızlıklar var. Ben haftada birkaç gün diyaliz makinesine bağlanıyorum. Çok sıkıntılı hocam dedi, Allah kimseye vermesin diye böyle sıkıntısını da dile getirdi. Yani insan vücudunda görüyorsa, <laughs> konuşuyorsa, duyuyorsa, eli kolu hareket ediyorsa, yiyip içiyorsa, tuvalete gidip ihtiyacını gidebiliyorsa şükretmesi lazım elhamdülillah. Bunlar bizim böyle elimizin altında olup da para verip de almadığımız nimetler olduğu için kıymetini bilmiyoruz. Şimdi gözümüz ne kadar büyük bir nimet. Ben şu anda baktığımız zaman kocaman camiyi, sizler de aynı şekilde, bak cami gözümüze sığmış. Küçücük gözümüzde bir caminin her tarafı, direkleri, efendim kubbesi, kapıları, pencereleri, sokakta ağaçlar, tarlalar, gökyüzü, yıldızlar, güneş, hepsi gözümüze sığıyor. Ne büyük bir nimet. Küçücük bir göz ama bütün dünyayı sığdırıyor Rabbimiz. Şimdi bundan mahrum olan insanlar var. Gözün kıymetini bileceğiz. Harama, günaha bakmayacağız ve Rabbimizin verdiği nimetlere şükür borcumuz olan kulluğu yerine getireceğiz. Duyuyoruz, duyamayan kardeşlerimiz var. Konuşuyoruz, konuşamayan kardeşlerimiz var. Elimiz kolumuz hareket ediyor. Yürüyemeyen, efendim tekerlekli sandalyede yatağa mahkum olan kardeşlerimiz var. Dolayısıyla Rabbimizin vermiş olduğu nimetler ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha, Rabbimiz o kadar çok nimet verdi ki siz onları saymaya kalksanız sayamazsınız. Sayamayız. Bak nefes alıp veriyoruz. Günde kaç bin defa nefes alıp veriyoruz. Şimdi birkaç dakika bir nefes alıp vermesek ne olacak? Falanca rahmetli oldu diyecekler. İşte büyük bir nimet, büyük bir hazine. Zaman bir hazine, gençlik bir hazine, günler geceler bir hazine, haftalar bir hazine, ay bir hazine. Ömrümüz geçiyor. Rabbimiz gece gündüz bizlere ikram ediyor. Muhteşem bir hazine. Uyuyabiliyoruz elhamdülillah. Bu büyük bir hazine. Yatağımıza efendim başımızı koyabiliyoruz. Soframıza yemek yiyoruz. Elhamdülillah bunlar büyük bir nimet. Şimdi aç olan insanlar var. Sofrasına bir şeyler gelmeyen insanlar var. Bunu görüyoruz televizyonlarda. Öyle haberlerde görüyoruz, duyuyoruz. Efendim açlıktan insanlar bir deri bir kemik kalmışlar. Biz aç kalıyoruz bazen. Diyelim Ramazan ayında. Aç kalıyoruz. İmsak vaktinde yiyoruz, karnımızı doyuruyoruz.
Akşama kadar aç duruyoruz. İkinden sonra biraz açlığımız hissetmeye başlıyoruz. Ama bizim bir ümidimiz var. İftarda yiyeceğiz. Akşama yiyeceğiz. Hanım hazırlayacak sofrayı. Çorbasıyla, yemeğiyle, ana yemeğiyle, efendim pilavıyla, etiyle, tatlısıyla, <laughs> meyvesiyle, çayıyla vesaire falan. Bir ümidimiz var bizim yiyeceğimiz için. Ama bazı insanların sadece akşam değil günlerce yeme içme ümidi yok. Demek ki biz büyük bir hazine içerisindeyiz elhamdülillah. Ekmeğimize şükredeceğiz. Suyumuza şükredeceğiz. Efendim çorbamıza şükredeceğiz. Soğanımıza, patatesimize şükredeceğiz. Zeytinimize, peynirimize şükredeceğiz. Evimize, efendim evimizde bulunan eşyalara, giysilerimize, kılık kıyafetimize, başımızı sokacak bir evimiz var. Kira bile olsa şükredeceğiz. Bu büyük bir nimet. Bunlardan mahrum olan insanlar var. İşte Rabbimiz Celle Celal İbrahim Aleyhisselam suresinde eğer siz benim verdiğim nimetlere şükrederseniz ben bunu artırırım diyor. Ama şükretmezseniz kısarım demiyor. Ne diyor? Benim azabım şiddetlidir. Şimdi Allahu Teala bir azap ettiği zaman onun verdiği azabı kimse veremez. Demek ki nimete şükredeceğiz. Şimdi bizler, bizim milletimiz elhamdülillah böyle misafirperver bir millettir elhamdülillah. Yani komşusuyla, akrabalarıyla bir yabancı bile gelse misafirperveriz. Ve bizim bazı kavramlarımız da oluşmuş, güzel deyimlerimiz de oluşmuş, atasözlerimiz de oluşmuş. Mesela nedir onlardan birisi? Acı bir kahvenin 40 yıl hatırı olur. Acı bir kahve. Yani bir kahve içtik, acı bir kahve. 40 yıl hatırı olur. Şimdi tatlı bile değil, acı. Şimdi Allahu Teala bize verdiği nimetlerin hepsi tatlı. Bak yaşıyoruz. Gecemiz gündüzümüz elhamdülillah, ailemiz var, çoluk çocuğumuz var, vatanımız var, bayrağımız var, efendim arkadaşlarımız var, görebiliyoruz, duyabiliyoruz, işitebiliyoruz, su içiyoruz, yemek yiyoruz, ekmek yiyoruz, fırına, bakkala, pastaneye gidebiliyoruz, alışverişe gidebiliyoruz, marketten elimiz dolu gelebiliyor. Ne oluyor? Bütün bunlar muazzam bir nimet. Bunları kim verdi? Allah Celle Celaluhu. Madem ki acı bir kahvenin 40 yıllık hatırı var, bütün nimetleri tatlı olan Allah'a biz o zaman onun hatırını nasıl gözeteceğiz? Ona kulluk ile. Şükredeceğiz. Verdiği nimetlere şükür borcu olarak kulluğumuzu yerine getireceğiz. Yani namaz kılacağız. Yani zekat vereceğiz. Yani komşumuzu gözeteceğiz. Yani annemizle, babamızla, kardeşlerimizle, çocuklarımızla, halalarımızla, teyzelerimizle, dayılarımızla, amcalarımızla, kuzenlerimiz, yeğenlerimizle ilişkilerimiz iyi olacak, güzel olacak, küs olmayacağız, kavgalı olmayacağız. Onların haklarını gözeteceğiz. İşte böyle olunca ne olur? Rabbimizin vermiş olduğu nimetlere karşı Hatırı, yani şükrü, teşekkürü, kulluğu ifa etmiş oluruz. Ve sevaba da gireriz elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Şimdi bunları yaparsak ne olur? Rabbimiz diyor ki beni bil, beni tanı, bana kullukta bulun. Şimdi Rabbimiz sadece kullukta bulunulduğu zaman o şekilde bırakmıyor. Ya ben sana nimet vermiştim zaten. Sen onun için şükrediyorsun demiyor. Mesela şimdi biz bir fabrikadayız diyelim, çalışıyoruz. Bir işçiyiz, ameleyiz diyelim. Çalışıyoruz bir yerde, bir iş yerinde. Artık ay sonu geldiği zaman patron bize aylığımızı veriyor, değil mi? Alıyoruz. Ne oluyor? Sen çalıştığın için ben veriyorum diyor. Şimdi hiç çalışmasak o adam bize, o patron bize maaş verir mi? Vermez. Sokaktan geçenler gelin bakayım size maaş vereyim der mi? Demez. Çalıştığımız için. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu da onun emrini tuttuğumuz için bize mükafatlar veriyor. Şimdi bu mesela akrabalar, kardeşlerimiz, anne babamız. Şimdi bunlara yaptığımız iyiliklerden sevap alıyoruz. Hem de günahlarımız da bağışlanıyor. Bakınız bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki her kim ömrünün uzun olmasını isterse, kazancının da yani rızkının da artmasını isterse akrabalarına iyilikte bulunsun diyor. Bir başka hadis-i şerifte de her kim ömrünün uzamasını istiyorsa, uzun ömürlü olmasını istiyorsa ve rızkının da artmasını istiyorsa anne babasına ihsanda bulunsun, iyilikte bulunsun diyor. Demek ki anne babamıza iyilikte bulunduğumuz zaman, akrabalarımıza iyilikte bulunduğumuz zaman ömrümüz bereketleniyor. Bizim ömrümüz ne kadar biz bilemiyoruz. Allah'tan başka kimse bilemez. Allahu Teala dilerse ömrümüzü sene olarak uzatır, uzatabilir. Dilerse kısa bile olsa ömrümüz belki de 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene, 100 senede yapamayacağımız o büyük şeyleri kısa zaman diliminde bizlere yaşatır. Onun sevaplarını, mükafatlarını verir. Yani ömrümüzü bereketlendirir. Demek ki akrabalarımızla iyi ilişkiler içerisinde olduğumuz zaman, anne babamıza iyilikte bulunduğumuz zaman hem ömrümüz artacak hem de rızkımız bereketlenecek. Yani bu rızkın artması zenginlik anlamına da gelir. Bir de elde ettiğimizin kullanma bakımından bereketlenmesi anlamına da gelir. Bir insan vardır efendim 2000 lira alır, 3000 lira maaşı vardır. O ona yeter. Ama bir insan vardır 10 bin lira, 20 bin lira maaşı alır, o ona yetmez. Yetmiyor der, yetmiyor. Yani bu para bana yetmiyor der. Şunları harcıyorum, bunları harcıyorum, şu taksitlerim şu var. Ne oldu? Bereket işte. Bereket çok önemli. Dolayısıyla bereketimizin artması için, ömrümüzün artması için, ömrümüzün bereketlenmesi için, huzurlu ve mutlu bir hayat yaşamak için anne babamızın gönlünü alacağız, onlara ikramlarda bulunacağız. Akrabalarımızın gönlünü alacağız, onlar da ikram ve ihsanda bulunmuş olacağız. Ve günahlarımızın da bağışlanmasını, af ve mağfirete de nail olmak istiyorsak Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin emir ve yasaklarını riayet etmiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kulluğumuzu şükür olarak, kulluğumuzu merhamet olarak, kulluğumuzu Allah'ın emir ve yasaklarını riayet olarak ifa ve ikame eden kullarından eylesin.